Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Kabine toplantısı, 3 hafta aranın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında pazartesi günü yapılacak. Toplantıda, 81 ildeki son durum, kısıtlamalar, aşı çalışmaları, gıda fiyatlarındaki artış, okulların durumu ile dış ilişkiler ele alınacak. Son dönemdeki vaka sayılarından aşı uygulamasına, koronavirüs salgınının ekonomik etkilerinden iç ve dış ilişkilere kadar gündeme dair önemli başlıkların ele alınacağı kabine toplantısı, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşecek. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Kısıtlamalar ne zaman kalkar?" sorusuna "Kabinede değerlendireceğiz" sözleriyle cevap vermesi de gözleri masada konuşulacaklara çevirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplantıda kapsamlı bir sunum yapacak. Koca'nın sunumunda hafta içi ve hafta sonu kısıtlamalarının etkileri, 81 ildeki son durum, mutasyona uğrayan virüsün yansımaları, aşı temin çalışmaları ve hastanelerin durumuna ilişkin bilgi vermesi bekleniyor. Bu bilgiler ışığında ve Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda, mevcut kısıtlamaların ne şekilde ve ne kadar süreyle uygulanacağına, kısıtlamalarda esneme yapılıp yapılmayacağına karar verilecek. Salgının ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmaya dönük adımlar da kabinede görüşülecek, pandemiden etkilenen sektörlere verilecek destekler ve gıda fiyatlarındaki artışının önüne geçilmesi için izlenecek politikalar da kapsamlı bir şekilde gözden geçirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma namazı çıkışında bu konu hakkındaki bir soruya, "Vatandaşın ezilmesine tahammül edemeyiz," demişti. Uzun zamandır uzaktan devam eden eğitim ise gündemde yer alan konulardan birisi. Yarı yıl tatilinde olan öğrenciler 15 Şubat'ta ders başı yapacak. Toplantıda, eğitime yüz yüze mi yoksa uzaktan mı devam edileceği üzerine de konuşulacak. Hukukta ve ekonomide reform çalışmaları ve terörle mücadele gibi iç gelişmeler ile AB ve ABD ile ilişkiler, Yunanistan ile yürütülen istikşafi görüşmeler, Doğu Akdeniz, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye gibi dış politika başlıkları da kabine gündeminde olacak.